Dedem yok mu anneanne?
Oğlum deden sana biraz kırgın. İstersen bir git de gönlünü al ha.
Biz de geldik. Babamla Kahraman filan nerede?
Ay gecikeceğiz vallahi. Yani altı üstü Elif'lere gidiyoruz ama ayıp olur yine de. Yani kız aylardır bizde kaldı. Ondan diyorum samimiyiz diye.
Heh, babam geldi.
Dede, sen gelmiyor musun?
Kerem geç otur şöyle. Kahraman dayın da gelsin konuşalım hep beraber.
Konuşacak bir şey yok dede. Hadi geç kalıyoruz.
Hayırdır? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Kerem'e Elif'i istemeye gidiyorduk. Az daha kaçırıyordun dayısı.
Babanı kalbimi acıtacak kadar çok seviyorum bebeğim. Nefesimi kesecek kadar. Ama Kahraman benim sevgimi hak etmiyor. O bu aşkı hak etmiyor.
Kimse bir yere gitmiyor. İsteme falan olmayacak. Buna izin vermiyorum.
Senden izin isteyen kim ki dayı? Biz kararımızı verdik, gidiyoruz.
Kerem, hayır diyorsam hayır.
Kerem, haddini bil. Büyüklerine saygılı ol. Dayın haklı.
Dayıma ne ki dede? Benim hayatıma karışamaz artık.
Oğlum Allah aşkına yapmayın. Oturup da konuşun.
Neyi konuşacağız anne? Ortada konuşacak bir şey yok.
Kahraman, ben izin verdim.
Sana ne oluyor Kahraman? Yani bu devirde ne izle Allah aşkına? Onlar seviş birbirlerini, sana ne?
Olmaz diyorsam olmaz.
Ben büyük dayısıyım, olur diyorum. İzni verdim gitti.
Abi sen karışma. Allah aşkına karışma.
Çocuklar Allah aşkına yapmayın ne olur.
Kerem, bir yere gitmiyorsun.
Bırak dayı.
Yeter! Kıymet Hanım, Sultan Hanım'ı ara. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Öyle mi dede? Çok iyi destek oldun, sağ ol. Hiçbiriniz gelmeyin. Kendim giderim ben de.
Kerem oğlum bekle.
Meryem otur yerine. Ne dayın ne de ben tasvip etmiyoruz. Gitmiyorsun.
Hiçbiriniz bana engel olamayacaksınız. Özellikle sen dayı. Sen hiç engel olamayacaksın.
Ya böyle bir şeyi nasıl yaparsınız siz?
Evladım çok ısrar etti. Yani boynu bükük kalmasın diye böyle bir şey yaptık. Hayır diyemedik.
Ne demek hayır diyemedik? Tabii ki hayır diyeceksiniz anne. Elif karnında benim oğlumu taşıyor.
Sakin ol oğlum, ne olur.
Sen de biraz abartmıyor musun Kahraman?
Abi ne olur karışma.
Neden? Ben de Kerem'in dayısı değil miyim? İkisi de birbirini seviyorlar. Sana ne oluyor burada anlamıyorum. Seni ilgilendirmez ki.
Peki. Ben diyeceğimi dedim. Benden bu kadar.
Hep aynı hikaye.
Yakup, Kahraman Kerem'in babası sayılır. Babasının istemediği kızla evlenmek yanlış.
Kahraman padişah mı baba?
Ya onun gibi bir şey.
Kahraman benden sonra bu ailenin reisidir. Olmaz diyorsa vardır bir bildiği.
Şükran. Gidelim.
Gidip basayım mı?
Ya bir otur sakinleş Kahraman.
Dede, bu saçma sapan şeyin olmaması lazım.
Anladım da sen bir sakin ol. Sen bari böyle yapma. Kerem'in en deli dönemi şu anda. Bilmiyor musun? Hepimiz aynı yollardan geçtik. Sen böyle davranırsan yapmayacağı varsa da inadına yapacak. Bak Ziya Baba da hayır demiş. Baba hayır dedikten sonra Kerem bir şekilde ikna edilir. Sen de gider Elif'le bir kez daha konuşursun. Olmadı bir kez daha konuşursun. Bu mesele çözülür. Ama bu sinirle bu şekilde gidersen hiçbir şey çözülmez. Lütfen. Sakin ol ya.
Sana aşık değilim Kahraman. Sevmiyorum seni. Anla artık bunu.